MasterChef İhsan Yiğit Uçak bakın aslında kimmiş? Nereli? Kaç yaşında? Evli mi? Hakkında hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Bakın MasterChef'in bu sezonunun sevilen isimlerinden olan İhsan Uçak aslında kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'in sevilen isimlerinden olan İhsan maalesef ki bu hafta elendi. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İhsan gittikten sonra en çok merak edilen soru ise bu İhsan Yiğit Uçak kimdir sorusu oldu. İhsan aslen Antalyalı, 22 yaşında, Akdeniz Üniversitesi Gastronomi bölümünden başarıyla mezun oldu. Aslında mutfakla diğer yarışmacılar kadar çok fazla içli dışlı değil. 3 yıl kadar Danimarka'da Michelin yıldızlı bir şefle beraber çalıştı. Ve öğrendiği her şeyi burada öğrendi. MasterChef 2025 sezonunun en genç, en daha bu işlerde tecrübesiz yarışmacısıydı. Ve maalesef ki bu hafta bu tecrübesizliğinin bedelini ödedi. Kendisi bilindiği kadarıyla evli ya da sevgilisi yok. MasterChef'te bu sezonun en fazla sevilen isimlerin başında geliyor. Gergin anlarda, enerjik anlarda, sıkıntılı anlarda hep herkesi barıştıran, birleştiren ve kin gütmeyen yapısı sayesinde bu sezon elendiğinde adından en çok söz ettiren ve elendiği zaman en çok ağlanan yarışmacı olmaya başardı. Arkadaşım sen Yiğit İhsan Uçak'ı seviyor muydun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.